Herkese günaydın. Az önce kayıt almayı unutmuşum. Videoyu başlatmıştım aslında. Bugün tatilimizin ikinci günü. Dün saat ikide giriş yaptık. Ama çok eğlendik. Video çekmeyi unutmuşuz. Şu an saat bakalım kaçmış ya. Ben de hiç bakmadım biliyor musunuz? Ama erken olduğunu düşünüyorum. dokuz elli yedi. on olmak üzere. Ben suyun ısınmasını bekliyorum ama Zeynep'le annesi çoktan havuzun keyfini çıkartmaya başladılar. Şu an uzakta oldukları için çekemiyorum ama ben görebiliyorum. Benim gibi süper yüzücüler tabii ki bir kırklık, e, derin havuza girmeyi tercih ediyorlar. Şişme yatağımı da şişirdim. İnşallah bugünü de boğulmadan atlatmayı düşünüyorum. E, çok profesyonel yüzücü olmak aslında böyle bir şey. Yani tam teçhizat girmeniz gerekiyor. Normalde size oda turu yapacaktım ama odanın içerisinde benim bile yürüyebileceğim bir alan kalmadı. Yani Zeynep sağ olsun iki valiz kıyafet, dört valiz oyuncak getirmiş. Yani evden bir farkımız yok açıkçası. Müsait bir zamanda videonun belirli bir köşelerini odamızda da eklerim. Odamızın en güzel yanı şu kapıdan çıktıktan sonra bizi karşılayan manzara bu. Zeynep'le annesi de orada oynuyor. Otelimiz çok çok güzel. Reklam değil, tavsiye. Bir de bilin bakalım ben ne unuttum. Kameranın bataryalarını unuttum.
Skandal.
O yetmedi. Bataryayı şarj edecek kutuyu da unuttum.
Derhal burayı terk et kardeşim.
Yani tek videoluk bir hakkım var gibi bir şey şu anda. Geri kalanını telefondan devam edeceğiz gibi görünüyor. Ama bir yolunu bulacağız. İnanıyorum. Bugün de ilk defa kameramızı suyun altında bir test edeceğiz. Ya yirmi bin lira bana kaçacak ya çok güzel içerikler çıkacak. Umarım. Şimdi kameramızın daha çok şarjını bitirmeden havuza girdiğimiz kısmı atlıyoruz. Görüşürüz. Evet, odadan çıktım ben de Zeynep'e katılma kararı verdim. Şimdi Zeynep'in yanına doğru ilerliyoruz.
Baba. Baba yapamıyor.
Ben biraz kremleneyim. Elin yağlı mı? Çekeyim babacım, bekle.
Tamam. Havuza gidiyorum.
Sana yapmayacağız. Havaya
Evet, biz akşam yemeğimizi yedik. Şimdi Zeynep, annesi ve ben, babası. Üçümüz. Nereye gidiyoruz Zeynep?
Parka.
Bir daha söyle.
Parka.
Evet. Şimdi sıra parkta. Biraz Zeynep'i eğlendireceğiz. Ondan sonra konsere gidecek miyiz?
Evet.
Aa, konsere de gidecekmişiz. Hangi ara gideceğiz? Konser başlamak üzere.
Parktan sonra.
Parktan sonra. Peki. Anadan geçilir Hasan, yardan geçilmez. Bre Hasan, yardan geçilmez. At Martini ni de Hasan, dağlar inlesin.
Teşekkür ederim. Sağ ol. Allah razı olsun. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Ha, yeni başlıyor. Showtime. Showtime.
Hür yaşadım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Köklemiş sel gibi bendimi çiğner, aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam, aşarım.